Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz yeni videoma. Bugün kuzenime geldim. Kuzenimin bitkileriyle uğraşıyorum. Ee, kendisi çalışıyor. İş yeri var. Eli pek değmiyor arkadaşlar. Evde duramadığı için. Ee, birkaç değişmesi gereken saksıları vardı. Rica etti, onları değiştirmeye geldim ben de. Aklıma geldi, hemen sizlere bir video çekeyim istedim. Şöyle şuradaki güzelliğe bakın. İsmini unuttum. Pink trompeti. Ee, çok farklılıklar var arkadaşlar. Onun balkonundaki bitkileriyle benim balkonumdaki bitkiler. Bakın aynı iklimdeyiz. O da karasal iklimde. Fakat bitkilerimiz nasıl farklılıklar gösteriyor konumdan ötürü. Kapalı balkonda. Camları devamlı açık ama kapalı balkonda e, yeterli rüzgarı alamıyorlar. Şurada bir tane kupiti var. Çok güzel. Opuntia'sı var. Burada bebekleri var. Bu balkonda e, bitkiler çok hızlı büyüyor arkadaşlar. Aynı zamanda aldığımız bitkiler onun bu balkona geldiğinde çok çabuk büyüdüğünü fark ettik. Burada yavruları var. Her yer her yerde şimdi. Şöyle bakın siyonuna. Bu minyatür olan siyon aslında. Nasıl da büyümüş. O tepe çeliği arkadaşlar. Şöyle de bir çalışma <laughs> ortamımız var. Bu saksıyı yeniledik. Şöyle göstereyim. Crispat Beauty'si var. Freddy var. Şu kızımı unuttum ismini. mister Richard'ı var. Böyle. Vera Higgins. Şu kızımın hangi tür olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Şu Pink Bell miydi? Öyle bir şeydi. Blue Succulent var. Böyle debisi. Ee, Vera şey. Hmm, ay ismini unuttum. Hoods Pink. Akolisleri var. Şu yavrulara bir bakın arkadaşlar. Şöyle pıtır pıtır her yerinden fışkırmış. Şunu ben vermiştim. Bir daldı arkadaşlar. Minnacık bir daldı. Kocaman olmuşlar. Tespihleri yuvarlak, tam yuvarlak olanı bu. Ee, gül, gül sukulent var. Burada aurikulası var. Bunlar aurikula. Şirekula değil arkadaşlar. Ya da ciğer değil. Gastriyaları var. Ee, gastriya demişim. Kafam gitti.
<laughs> Unuttum ismini arkadaşlar. Bakın siyonun alt çeliği arkadaşlar. Tepe çeliğini aldıktan sonra şu berekete bir bakar mısınız? Pink Donna'nın da e, tepe çeliğini almış. Böyle. Burada ayniyumları var. Mardigrası var. Mardigrası biz İlknur'la almıştık zamanında. Köklendiremedik. Öldü. Ee, ve şimdi bunun da ismini unuttum. Bir ayniyum daha var. Burada da siyonu var arkadaşlar. Şunlar da madiba yaprağı. Burada da bir tesbihi var. Aloe'ları, orkideleri. Şu kızın güzelliğine bakın. Burada rainbow'u var. Kafa çeliğini almış. Bakın. Şurada da şöyle bir tesbihi var arkadaşlar. Biraz geride kal. Şuraya bir geçeyim tekrar. Biraz geride kaldığı için taneler ince incecik olmuş ama gayet güzeller. Bakın şöyle. İçinde bir verigatalı krasulası var. Böyle şu kızları bir göstereyim. Lovely Rose. Yanında Mendozaları. Şunlar da e, Profilika arkadaşlar, gösterebiliyor muyum? Profilika. Bu balkonu şöyle yapmış arkadaşlar. Bakın perde takmış. Hep diyorum bu perdeyi kaldır diye ama dinletemiyorum. Oturdukları için perdeyi kaldırmıyor. Aslında perdeyi kaldırsa daha güzel güneş alacak. Şunu bilemedim. Bu kız kim? Öyle şurada bir tane can çekişen kızı var. Bakın Titubans Variegata'nın kafa çeliğini almış. Şöyle bir verigatalı Koreli tesbihi var. Çaklıtı var. Bir de şu tarafa geçelim arkadaşlar. Asıl e, bitkileri arka balkonunda. O da çıkarttı artık. Hepsi bu balkondaydı. Şöyle bir genel görüntüsünü göstereyim size balkonun. Düşünün. E, bir bu kadar da arka balkonda bitkisi var. Sığmadığı için artık arka balkonu çok güneş alıyor. Arkadaşım korkuyor, kuzenim. E, yanacaklar diye. O yüzden çıkartmıyordu.
En sonunda bu sene çıkarttı arkadaşlar. Bakın. Bakın bu balkon mucizevi bir balkon. Şöyle bir neon bir kırsı var. Bunun e, bir saniye arkadaşlar. Bunun bakın çiçek de açıyor. Şurada yavrusu var. O yavruyu alacağım oradan. Benim neon bir kırsım çok minik. Böyle kaktüsleri var. Şu çiçeğe durmuş. Burada salsa verdası var bir tane. Bunun da mutsuz olduğunu düşünüyor. Buna da bakacağız nasıl var. Şu dikenlerin güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Euphorbia ailesinden. Allah'ım batmıyor arkadaşlar. Batmıyor. Böyle yumuşak dokusu var. Çok güzel. Yani bir diken görmek insanı bu kadar mutlu eder. Çok çok hoşuma gidiyor şunlar. Şurada Linguasa'nın yavrusu var. Kuzenimin, şimdi sizi arka balkona da çıkaracağım. Linguasa'nı bir görün. Aklınız bir yerinden oynasın arkadaşlar. Şöyle burada da Granoyası var. Bu minik olanı. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurayım. Bir arka balkona çıkarayım sizi. Geldim ben arka balkona ama buraya güneş gelmiş. Ee, video nasıl çıkar hiç bilmiyorum. Şöyle hızlıca göstereceğim. Red Ruby'si var. Dibinde perleleri var. Cubic Force'u var. Şu suyon. İri olan galiba bu suyon. Bakın. Nasıl güzel, nasıl güzel. Pulvinatası var. Nodulosası var. Nodulosası harika. Polydonis. İnşallah güzel çıkıyordur arkadaşlar. Snow Bunny'si. Yanında Mensa'sı var. Gilvaret'i var. Şurada kromları var. Böyle arkadaşlar. Şuradaki kaktüslerin güzelliğine bir bakın. Bir bakın. Diken güzeli. Bundan bende de vardı, öldürdüm maalesef ki. Daha sonrasında da almadım. Kaktüsler için birazcık bekliyorum çünkü. Şurada da şöyle bir güzel var. Öyle şu aslında burada olmaz. Direkt güneş almaması lazım. Şurada aynı var arkadaşlar. Ee, bunların da bir elden geçmesi lazım. Çokça yaprak kurutmuş. Kalanşası var. Şu aynı gövdesine bir bakın arkadaşlar. Gösterebiliyor muyum? İnşallah göstermişimdir. Böyle.
Perforataları harika. Harika. Klavatum. Şurada şuna bir bakın. Homolis Mirabella variegatası var. Şurada bir şöyle krasulası var. Şu taraftaki saksısını da göstereyim. Bakın perleleri hep bir araya almış. Şunun tatlılığına bakın. Şöyle. Burada da bir tane kromu var. Letizyası var. Bu kızımın ismini bilmiyorum. Şurada elleni var. Ellen alttan bebek vermiş. Şöyle. İnşallah gösterebiliyorumdur. Şu bendeki e, güzel güzel renkleri olan. Çok güzel. Şu ellerinin güzelliğine bak. Benden sonra aldı ama <laughs> benimki hala yerinde sayıklıyor. Ellerini büyütemedim ben benim balkonumda. Şurada şöyle güzel renkleri olan bir kızı var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şu Lotus, Echeveria Lotus. Koloratası var, Pollux'u var. Böyle arkadaşlar. Şu linguası. Şöyle. Bakar mısınız güzelliğe? Linguası fantastiği. Ee, bunları aynı zamanda aldık arkadaşlar. Şimdi bakın ciğeri konumun nasıl fark ettiğini anlayabilirsiniz. Benim e, ocağın içinde kaldığı için fantastiğim ve ciğerim yandı biliyorsunuz. Ocağın içinde dediğim şöminenin e, rafına koymuştum ben bunu. Orada farklı bir akım olduğu için, hava akımı olduğu için e, yapraklar çok kötü oldu. Şu bendeki kıvırcığın yavrusuydu. Bakın yavru değil artık. Bu da kocaman bir anne olmuş. Şöyle. Burada da şavinası var. Bakın. Tesbihlerin buradan alınması lazım. Böyle arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar olsun. Burritosuna bakın. Çok güzel. Buraya da ciğerin yavrusunu koymuş. Hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Ekran gözükmüyor bende. Şurada da yavruları var. İnşallah yavrular yanmaz. Çünkü alışık değiller güneşe arkadaşlar. Böyle. Bugünkü videomda başka bir balkondan olsun arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.